İstanbul'un eski bir semtinde on üçüncü kattaki terk edilmiş bir daire vardı. İnsanlar bu daireyi lanetli daire olarak adlandırıyordu. Apartmandaki birçok kişi bu daireden gelen tüyler, ürpertici sürprizler ve tuhaf olaylar hakkında korku dolu dedikodular duymuştu. Apartmanda yaşayan on sekiz yaşındaki Merve bu dedikodulara inanmıyordu. Merve, meraklı ve maceracı bir kızdı. Dedikoduların doğru olup olmadığını kendi gözleriyle görmek istiyordu. Bir gece Merve, arkadaşı Ayşe'yi de yanına alarak daireyi keşfetmeye karar verdi. Merve ve Ayşe apartmana gizlice girdiler ve on üçüncü kata çıktılar. Daire yıllardır terk edilmişti. Duvarlardaki eski duvar kağıtları soyulmuş ve yerlerin tozla kaplıydı. Her şey sessizdi. Merve ve Ayşe dairede dolaşırken eski bir kapı buldular. Kapı üzeri toz ve pasla kaplıydı. Merve kapıyı açmaya çalıştı ancak kapı kilitliydi. Ayşe çantasından bir anahtar çıkardı ve kapıyı açtı. Kapıyı açtıklarında kendilerinin karanlık bir koridorda buldular. Koridorun sonunda tuhaf bir ışık parlıyordu. Merve ve Ayşe ışığın kaynağına doğru yürümeye başladılar. Işığın kaynağı eski bir hastanenin çözümüne giden kapıydı. Merve ve Ayşe kapıdan geçtiler ve kendilerini eski bir hastanede buldular. Hastane terk edilmişti ve her yer tozla kaplıydı. Odanın ortasında eski bir muayene masası ve paslı aletler mevcuttu. Duvarlarda eski hasta dosyaları vardı. Merve ve Ayşe, hastaneyi araştırırken birinin adını taşıyan hasta belirtilerini buldular. Ancak tüm bu dosyalar, ölümün kayıtlı olduğu tarih olarak aynı tarihi gösteriyordu. on üç Ekim bin dokuz yüz otuz yedi. Bu korkunç bilgi üzerine Merve ve Ayşe paniğe kapıldı. Aniden aralıklardaki bir yatak üzerinde yaşlı bir kadının hayaletini gördüler. Kadın titriyordu ve üzerindeki hasta kıyafetleri kan lekeleriyle doluydu. Gözleri odayı taramış gibi hareket ediyor ve dağılımını dağıtan bir ifade vardı. Kadının gözünün Merve ve Ayşe'ye dönmesiyle herkesin görünümü kapıldı. Ardından kadının çığlığı atmaya başladı. Her şey karanlığa gömüldü. Merve ve Ayşe paniğe kapıldılar. Karanlıkta koşmaya başladılar. Sonunda kapıyı buldular ve dışarı kaçtılar. Merve ve Ayşe apartmandan dışarı çıktılar ve sokakta nefes almaya çalıştılar. Bu korkunç deneyim onların bir ömür boyu kabuslarla kovaladı.